Merhaba.
Teşekkürler.
Mersi. Kemal yok mu? İşi mi çıktı?
Bilmiyorum.
E Yaren artı biri var demişti.
Ben de artı birini sizsinizdir diye düşünmüştüm.
Sen değilsen, ben değilsem. Kim bu artı bir?
Çok beklettim mi?
Ayşe Hanım, çok güzel olmuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Beni kırmayıp davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Yalnız içeride kim olduğumu sorarlarsa ben ne diyeyim?
Yakın bir arkadaşım deriz.
Tamam, nasıl isterseniz.
Buyurun. İyi misiniz?
Ay, alışık değilim de topukluya.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, her şey yolunda.
Evet, her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederim siz.
Sizi görmek ne güzel.
Aa, sağ ol.
Şık organizasyonlarınızı çok özlemiştik.
Çok teşekkürler. Her şey öğrencilerimiz için biliyorsunuz. Ama sizin desteğiniz olmadan da olmuyor hiçbir şey.
Bence bu kadar mütevazi olmayın. Sizin burslarınızla iş dünyasında da hepimize destek oldunuz.
Ya ne kadar naziksiniz. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Görüşeceğiz. <laughs>
Kimle geliyor olabilir?
Bilmiyorum.
Biliyor musun? Yani Kemal'in hayatındaki tek kadın olmadığını tahmin ediyordum. Ama sen benim yokluğumda esas kadın bile olamamışsın.
Çok üzüldüm senin için.
Zeynep seni bekliyor. Söz vermişsin çocuğa. Neredesin sen?
Allah kahretsin.
Yok artık.
Ne demek şimdi ya?
Suna Saydamel Hazretleri geliyor.
Merhaba.
Merhabalar.
Sizin gibi değerli bir gazeteciyi burada görmek ne güzel. Beni kırmadığınız için çok teşekkür ederim.
Bu davet bize öyle zarif, öyle incelikli ve öyle beklenmedik şekilde ulaştı ki gelmemek olmazdı.
Gelmenizi garantilemek için öyle yaptım. Mesleki başarınızdan etkilenmemek mümkün değil.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi, eşiniz mi?
E, Ayşe, Ayşe Yücel yakın bir arkadaşım.
Yakın bir arkadaş. Hmm. Bayağı yakın bir arkadaş herhalde buraya beraber geldiğinize göre. <laughs> Hmm. Merhaba.
Merhaba.
Suna Saydamel. Elleriniz buz gibi. Aa, üşüdünüz mü? <laughs> Yoksa biraz gergin misiniz?
Serin biraz.
Hmm, ama serinlik iyidir, değil mi? İnsanı canlı tutar. Kafanız çalışır.
Bu arada etkinlik muhteşem. Bayıldım gerçekten.
Aa, davetlerimize ama çok özen gösteriyoruz. Daha bitmedi. Gecenin sonuna doğru sürprizlerimiz var.
Ee, Suna Hanım, Müsteşar Beyler gelmişler.
Ha, tamam.
Ne tuhaf kadın ya.
Çok.
<laughs>
Umarım iyi bir açıklaman vardır.
Umarım senin de iyi bir açıklaman vardır. Zeynep'in yanında olman gerekmiyor mu Pınar?
Ben telafi ederim sonra.
Zeynep'in haberi var mı peki acaba? Haber verdiniz mi?
Yok. Vermemiş. Tam senlik bir hareket. Ya kızın nasıl bir hayal kırıklığı yaşayacağını düşünebiliyor musun?
Ben gitsem mi acaba Zeynep'in yanına?
Senin buraya gelmen hataydı zaten.
Pınar, hem suçlusun hem de güçlü ya.
Bu paçozu koluna takıp böyle bir ortama getiriyorsun. Sonra bana bir de laf mı ediyorsun?
Pınar Hanım, çok rica edeceğim artık şu kelimelerinizle lütfen biraz dikkat etseniz.
Oo, <laughs> Kemal'i koluna taktın diye böyle bir güven mi geldi sana?
Yok hiç takmadım, hiç takmadım.
Bayağı, bayağı bir güven gelmiş. Ama bunun suçlusu burada.
Ayşe Hanım, bize biraz izin verir misiniz? Tabii. Konuşalım lütfen. Ne yaparsan yap, bu gece rezillik çıkaramayacaksın Pınar.
Pardon? Asıl rezillik çıkaran sensin. Bakıcıyı koluna takıp böyle bir davete getirmek ne demek?
İstediğimle istediğim yere giderim. Sen karışamazsın.
Gidemezsin.
Ne demek demezsin ya?
Sen itibarını düşünmüyor olabilirsin. Ama benim korumam gereken bir imajım var. Pınar'ın kocası bakıcıyla davet davet geziyor dedirtmem ben.
Eski kocası Pınar.
Eskisi yenisi fark etmez Kemal.
Sus artık ya, sus. Suna Hanım,
<laughs> Merhaba. Suna Saydamel.
Memnun oldum. Pınar Yıldırım.
A, Yıldırım. Yıldırım. Ee, e, Ayşe Hanım'la siz geldiniz efendim, şimdi aklım karıştı. <laughs> Sizin eşiniz mi?
eski eşim.
Ha tamam. Ha, anladım şimdi. Yani ilişkiler farklı, profesyonellik farklı. Ne güzel, bravo, bravo. <laughs> Çok memnun oldum.
Ben de.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.